Evet, bugün 4v4 Bedwars oynuyoruz ama sadece butterfly yapabiliyoruz. Bir değişiklik olsun diye ben de böyle 4v4 gireyim dedim. Sen nereye çıkıyorsun kardeşim ya? Allah be. Daha demin olan şeyi aklınıza çıkarın lütfen. Ben düşmedim. Düşen birisi varsa benim klonumdur, tamam mı? Gidelim, gidelim. Hop, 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 hop. Ben öldüreceğim seni. Hayır. Aa, nerede? Bakalım diğeri nerede? Aa! Ama bu demire bir dans yapılır ya, değil mi? Değil mi? Yapılır değil mi? Değil mi? Ösü, ösü. Allah belanı. Arkadaşlar ben Butterfly'la çok fazla aim alamıyorum. Yani çok fazla Butterfly kullanan biri değilim ya, Jitter ya da normal tıklıyorum. Yani ya böyle aldık birini. Allah belanı. Sen bir git kanki. Aga senin bir sorunun mu var? Bir kişi daha attım. Bir kişi daha attım. Ne? Ya bak bir de drag click yapayım mı? Tamam, şov yeter. Arkadaşlarım girip girip çıkıyor. Artık girip çıkmasanız böyle chat biraz. Şu an Butterfly'ı bıraktım. Düzgün vs at. Allah belanı. Dostum. Aa, aa! Aa, kırdılar lan bizimkiler. Helal lan. Helal lan. Helal helal helal. Teşkil diyor ya. Ben seni hiçbir fikrim yok. <laughs> Peki.
Gel lan buraya. Gel lan. Aga ne yapıyorsun? Öl. Tamamdır. Ben aldım, yaşasın. Ben ne söylüyorum ki ya? Evet biz lanet olsun, biz niye kişiyiz? Dostum ben bette kaplamam, tamam mı? Ben şey yaparım, yol yaparım. Adam keserim. Ondan sonra bir şey sıkıldım ya. Evet hadi mora gidelim hadi. Hadi hadi mor. Hadi göster bana ne kadar sen prosun, hadi hadi göster hadi. Hadi bekliyorum. Hadi. Bekliyorum. Beni nasıl keseceksin hadi. Ama hayır. Ama hayır, tahta yapma. Hayır. Lan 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 lan. Adam nereye gitti? Hop. Görüşürüz. Evet, kendime şey yapmaya çalıştım daha demin. Anlarsınız ya. O YouTube'da izlemişsinizdir zaten. Projesini izlemişsinizdir. Onun bridge'sinden yapmaya çalıştım. Ama yapamadım nedense. Seni bir kırayım. Sarıyı da eleyebilirim, bilmiyorum. Nereye gittiler lan? Lan? Aa, aşağıdaymış. Ne yapıyorsun kanka sen? Allah beni öldürüyormuş. Nereden biliyorsun diyorsunuz. Adam böyle boş boş vuruyor bak. Böyle böyle. Ha. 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 Ha ha. Ha ha. Bu şu sıralar hep CraftRise'da oynuyorum nedense. Bilmem. Sonuncuya da giriyorum arkadaşlar. Bu arada diğer video sonuncuda gelecek umarım. İnşallah yani, inşallah gelir. Yani değil mi? Gelir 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 gelir. Aynen gelir gelir. Şu an bir düşündüm. Gelir mi gelmez mi diye. Gelir arkadaşlar. Diğer video sonuncu çekmezsem benim ağzımı yüzümü... Öldü mü? Ölmedi. Tamam. Kanka nereye gittiğini sorabilir miyim ilk önce? Şöyle. Beni kırmaya gitti arkadaşlar bu arada, biliyorum yani, bilmemezlikten gelmedi değil. Biliyorum bana gittiğini. Allah belanı.
Buna normal tıklıyorum bu arada. Ya amına. Ben senin. Evet, bu videonun son partına hoş geldiniz. Bu partta yine solo oynuyorum. 18 tane oldu, ben hemen şuradan TNT'mi alıp uzaklara gitmek istiyorum. Götür beni uzaklara yani, ben buraya mı gidelim? Bence yana gidelim. Çapraz gözüme daha rahat gözüktü nedense. Evet, bu arada daha demin düşmedim, siz yanlış gördünüz. Daha demin kim düştü ya, ben düşmem. Aa, kırılmış bu. Gel. Gel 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 gel, seni bir öldüreyim. Hayır. Hayır. Ya blok bitmesi ne kadar bir armutluktur ya. Ben birazcık kaçayım şöyle. Allah. Gel takım takım. Gel gel gel. Gel takım. Gel. Evet, eski evler map'iyle karşınızdayım. Daha demin bir aksaklık var arkadaşlar. Daha demin son part demiştim ama son part değil. Şimdi geceden son part olacak herhalde. Öyle, öyle olur diye düşünüyorum. O yüzden arkanıza yaslanın ve izlemeye bakın. İzlemezseniz çünkü ben sizin bilmiyorum. Bu arada yan yokmuş. Ben niye yana gitmeye çalışıyorum? Ben mal mıyım abi? Ya arkadaşlar, ben skor tablosuna hiç bakmıyorum ya. Ya hiç bakmıyorum. Bana bir yumruk atın da ben bir kendime geleyim ya. Sen abi sen kırıldın yalnız. Bu arada biliyorsun değil mi? Mor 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 mor. Kanka. Bedeni Di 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 di. Bra. Ben bir yapı sesi duydum sanki. Ya arkadaşlar, ben sizce makro muyum? Yani bu ses makrodan mı çıkıyor? Bak kanka, senin için mouse'u kırıyorum bak o kadar. Kanka sen bir git aşağıya.
Adam öldü amına.
Bak şimdi chat'i iyi izleyin arkadaşlar. O kesin bir şey yazmaya hazırlanıyor. Chat'i iyi izleyin. Bak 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 bak. Ben hile değilim abi. Bana niye inanmıyorsunuz ya? Ben makro değilim. Ya bana inanman lazım. Ben makro değilim abi.
Beni ilgilendirmez. Yani
Gel kanka. Ya kanserliğini iş yapayım. Bir şey soracağım abi. Ateş topu kanserlik midir arkadaşlar? Siz sadece size soruyorum bak. Gel. Gel kanka. Gel seni bir döveyim.
Aa git. Aa oyundan git ya. Bak bunu cidden ciddi söylüyorum arkadaşlar. Bu arada kabul etmeyeceğim. Ya da kabul etsem mi bilmiyorum. Hadi kabul edeyim ya. Ya kabul etmeyeceğim. Kabul etmeyeceğim. Oyun bitince arkadaşlar ben arkadaşlar bir takım atacağım abi.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Maviye gidelim isterseniz arkadaşlar. Mavi ben gidiyorum. Aç. Aç benim yolu. Aç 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 aç. Aç. Kapıyı kapat, kapıyı. Aa bloğum yetmedi. Arkadaşlar şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hayır hayır o da benim, hayır. Allah belanı versin senin. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Ölmedim ki za. Ama <laughs> ya senin. Evet bana ezik diyen, evet bana makrocu ve ezik diyen arkadaşlar biz bayağı bir yazdım arkadaşlar ama adamdan cevap yok yani arkadaşlar böyle yapmayın ya. Neyse benim kafam bu kadar anlamayacak sanırım.